Evet arkadaşlar, Tosla'dan para çekeceğiz Akbank'tan ve PTT'den yatıracağız. Bir arkadaşımız şey demiş, abi Tosla artık para kesiyor demiş. Hem onu da bir test edelim. PTT'den de para yatıracağız. 30 TL çekeceğiz arkadaşlar. Şu an 20 TL diyor. Öteki ATM'ye geçiyoruz. Tekrar takıyoruz kartımızı. 30 lira var. 30 lira çekeceğiz. PTT'den de yatıracağız. Bakalım. Aa. 50 lira çekebilirsin diyor bu da. Bu da 50 lira çekebilirsin diyor. Buna geliyoruz. 3 tane var Allah'tan da hepsini deniyorum yani. Olmazsa başka bir şeyden çekeceğim. ATM'den. Bundan da çekemiyoruz. Şimdi arkadaşlar yan tarafta Yapı Kredi var. Yapı Kredi'den çekelim. Görmüş olduğunuz gibi kesmiyor. Para kesiyor dediler ama kesmiyor. Yapı Kredi'ye geldik. Bakalım burası verir ya. PTT'den yatıracağız parayı ama. Orasını merak ediyorsunuz çünkü. Para çekme. 30 TL diyorum. Giriş diyorum. Evet. Bankanız bu işlem için 1.39 diyor. Devam diyeyim. İstemiyorum diyorum. Demek ki başka ATM'den çekince arkadaşlar 1.39 kesiyormuş. Arkadaşımız doğru söyledi. PTT'ye gideceğiz. Bakalım PTT'den ne yapacağız. Evet, 30 lirayı çektik. Şimdi PTT'den yatıracağız bu parayı. Evet arkadaşlar, şimdi PTT'ye geldik. PTT'den yatıracağız arkadaşlar. Şimdi Tosla ile PTT'den parayı yatıracağız arkadaşlar. Bakalım yatabiliyor mu? Allah, düşüyor.
Dur bakayım, bir daha sokayım. Ha, bu ATM'de olmadı. Öteki ATM'ye geçelim. Bu almadı nedense. Bazen öyle yapıyor ya. Bazı ATM'ler. Para yatırma dedim. Devam dedim. 30 lirayı koyduk. Giriş dedik. Ha, devam dedik şöyle. Başkasının fişi benim değil. 30 lirayı yatırdık. Onaylıyorum dedim. Bak, işlem tutarı almadı. Onay. Ana menü. Para çekme. Şu anda bu ATM'den para çekme işlemi gerçekleştiremiyoruz. ATM kaynaklı arkadaşlar. Şöyle iptal dedim. Kartımı aldım arkadaşlar. Bu kadar basit.